Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin ve sellim teslimen teslima kesiren kesira. Bugün 21 Cemazil Ahir 1408, 9 Şaban 1988, saat 11.15. Taklili menam, az uyu. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu az uyumanın faydalarını pek çok ayeti kerime ile bildirmiştir. Gecenin bir bölümünde uyumayan, Kur'an okuyan, Kur'an okuyun, namaz kılın, teheccüd namazı kılın buyurulmaktadır. Not: Teheccüd yani gece namazı farz namazlardan sonra sevabı en çok olan ibadettir. Kur'an-ı Kerim okumak en büyük zikirdir. Gece Kur'an okuyanlar bu alemden pek hoş bir görünümle uçarlar, mutlu olurlar. Fahri Alem sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz gece uyanıklığını ve gece ibadetinin faziletlerini pek çok hadisi şeriflerinde biz ümmetine duyurmuşlardır. Gece yarısından sonra sabah vaktine kadar Mevlamız Celle Celaluhu dünya semamızdan istiğfar edenlere, ibadet eden, Kur'an okuyanlara vaatlar ve müjdeler bildirir. Sabah olduğu vakit uyumak rızka engeldir, dertleri çoğaltır. Az uyumak ve gece kalkmanın kerametleriyle bilgisizlerin gafleti, az uyumak Mevla'ya yönelmeye önem vermektir. Gafillerin uykusu gece gibi kalplerini de karanlık eder. İrfan yolunda olanlar için gece uyumak haramdır. Seher vakti aşıklara nimettir. Seherde aç mide ile gönül hayat bulur. Seherde ibadet saadet alametidir. Hakka yakınlık seherlerde uyanıklık ister. Aşıklar, salih kullar, velilerin yolları seherlerden geçer. Seherlerde zikrullah kişiyi cennete yakın eder. Seherler ariflerin ve kamillerin definesidir. Az uyumanın gereği gece uyanık olmanın fayda ve faziletleri. Saadetimizin sermayesi gecelerdir. İnsanlardan uzak, dost, Mevlamız Celle Celaluhu ile halvetimiz gecelerdedir. Aşıklar gece dertlenir. Ariflerin sırdaşları gece. Gece kalple ariflerin sırdaşları gece. Gece kalplerde manevi güneş doğar. Gafilleri ölüm uykusu basar. Seher vakti mübarek saattir. Seherlerde aşıklar uyumaz. Ariflerin gönül kapıları açılır. Seherlerde rahmet kapıları açıktır. Ne mutlu seher vaktinin kadrini bilenlere. Çok uyku gaflettir. Ömrün güzel vakitleri uykularda uçup gider. Çok uyuyan ilim ve hikmetten mahrum olur. Eğer uyku iyi bir şey olsaydı cennette uyku olurdu. Hiç olmazsa gecenin bir kısmında ve hele seher vaktinde uyanık ol. O mübarek mübarek ezanları abdestli olarak seccadede duymaya çalış. Seccadede duymaya çalış. Az uyku kalplerin cilasıdır. Emeksiz kazanç yok. Seherlerde gafletle uyuyanın gönlü ve gözü açılır.